Merhaba arkadaşlar, yine bir deneme sınavıyla karşınızdayız. Bu sefer TYT sınav çözümlerini göreceğiz arkadaşlar. Hemen fizik kısmına bakacağız. Evet, ne diyor? Bir gölün tabanından çıkan gaz kabarcıkları su yüzeyine çıkarken büyür. Gerçekten de öyledir. Havuzun içine girdiğiniz zaman, ağzınızdan bir kabarcık çıkardığınız zaman yukarıya doğru büyür, büyür, büyür ve yukarıda ne yapar? Patlar arkadaşlar. Niye patlıyor? Çünkü büyüdükçe bakın dikkat edin, burada da göstermiş. Hacmi artar. Niye hacmi artıyor? Üstüne binen toplam basınç azaldığı için. Bakın bir açık hava basıncı var, atmosfer basıncı, bir de sıvı basıncı var. Atmosfer basıncı değişmiyor ama üstüne binen sıvı ağırlığı azaldığı için kabarcıktaki basıncım, toplam basıncım azalıyor. Basınçla hacim nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. Basınç azaldığı için de hacim artıyor, artıyor. Tam yüzeye geldiğinde de patlıyor arkadaşlar. Ne demiş bize soruda? Kabarcık su yüzeyine çıkıncaya kadar geçen süreçte neleri söyledik? Bir, kabarcık arkadaşlar yukarıya çıktıkça hacmi artar. Kabarcık üzerine binen toplam basınç azalır demiştik. Hangileri gerçekleşir? Kabarcık üzerine etki eden atmosfer basıncı sürekli azalır demiş. Ne dedik arkadaşlar? Bakın bir dikkat sorusu. Atmosfer basıncı açık hava basıncıdır. Açık hava basıncım değişiyor mu? Hayır arkadaşlar. Üstüne binen toplam basınç azalıyor. Kabarcığa etki eden su basıncı sürekli azalır. Doğru. Sıvı basıncı P sıvı neydi arkadaşlar? H çarpı D çarpı G hödük diye öğretiyorduk. Derinlik demek H demek arkadaşlar. H azaldığı için sıvı basıncında azalıyor arkadaşlar. Kabarcık içindeki havanın öz kütlesi sürekli azalır. Hacim artıyor mu? Evet. İçindeki gazın kütlesi değişiyor mu kabarcığın? Hayır. D neydi? M bölü V'ydi. Kütlem değişmiyor. Hacmim arttığı için öz kütlemde ne yapar arkadaşlar? Azalır. O yüzden cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneğine yerleştirilmiş olacak arkadaşlar. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Ne diyor arkadaşlar? Bir hareket sorusu. Hareket halindeki bir otomobilin hareketi sırasında belirlenen bazı eşit zaman aralıklarında aldığı toplam yol ve yer değiştirme büyüklükleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bakın yol ayrı bir şeydi, yer değiştirme ayrı bir şeydi arkadaşlar. Otomobilin bu zaman aralıklarındaki hareketi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Hemen bakalım. Birinci zaman aralığında 200 metre yol almış, 200 metre yer değiştirmiş. Demek ki doğrusal bir yol üstünde hareket etmiş. 300 metre yol almış, 200 metre yer değiştirmiş. Demek ki yamuk bir yerde ilerlemiş arkadaşlar. Üçüncü aralıkta ise arkadaşlar ne yapmış? 300 metre yol almış, 300 metre yer değiştirmiş. Yine doğrusal bir yol diyebilirim arkadaşlar.
<coughs> Şimdi bakalım ne demiş? Birinci ve ikinci zaman aralıklarındaki ortalama hızları eşit büyüklüktedir. Ortalama hızda ve ortalama vektörel bir büyüklük, yer değiştirme bölü zamanla arkadaşlar. Birinci ve ikinci aralıktaki yer değiştirmeleri eşit mi? Evet. Zamanları eşit mi? Evet. O zaman birinci önermem doğru. Otomobil birinci ve üçüncü zaman aralıklarında birinci ve üçüncü zaman aralıklarında doğrusal bir yol üzerinde hareket etmiş. Bakın en başta demiştik. Bu da doğru. Üçüncü zaman aralığındaki ortalama hızı en büyüktür. En fazla nerede yer değiştirmiş? Üçüncü zaman aralığında. O yüzden zamanlarım da aynı çünkü. En büyük hızım, ortalama hızım nerede arkadaşlar? Üçüncü aralıkta. C önermem de doğru. İkinci zaman aralığındaki ortalama sürati en büyüktür. Hayır. İkinci ile üçüncüdeki birbirine eşit arkadaşlar. O yüzden D seçeneği yanlış. Üçüncü zaman aralığındaki ortalama sürati ile ortalama hızı eşittir. Bakın aldığım yollar, yol da aynı. Yer değiştirme de aynı. Ortalama süratim neydi peki arkadaşlar? Vektörel değil bu skaler. O da alınan yol bölü zamandı arkadaşlar. O yüzden 3. zaman aralığındaki ortalama sürati ortalama hızına eşit mi? Bu da doğru arkadaşlar. O yüzden cevabımız D seçeneğine yerleştirilmiş olacak arkadaşlar. Geçiyoruz bir başka sorumuza. Ne diyor soruda? Küresel bir kabuğun merkezine yerleştirilmiş noktasal ışık kaynağının küresel bir kabuğun merkezine yerleştirilmiş noktasal bir ışık kaynağının yanında R diyelim. Yerleştirilmiş noktasal ışık kaynağının küre yüzeyinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti küre yüzeyindeki ışık akısından farklı olarak aydınlanma şiddeti neydi arkadaşlar? E neye eşit? I bölü R kare. Işık akım neydi? Fi arkadaşlar. O da 4 pi I. Tamamı yoksa alfa bölü 360 diyorduk. Ama tamamı olduğu için bunu görmeme gerek yok. 360 bölü 361 olacak. Farklı olarak kaynağın ışık şiddetine bağlı mı? Hayır, ikisinde de I var. Farklı değil. Küresel yüzeyin yarıçapına evet farklı. Çünkü burada yarıçapa bağlı değil, burada yarıçapa bağlı. Işık kaynağının yaydığı ışığın rengine bağlı mı? Değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız yalnız 2 olacak. Geçiyorum bir başka sorumuza.
Birbirine paralel bağlı özdeş 5 direncin uçları arasında üreteç bağlandığında üreteçten geçen akım 10 amper oluyor. 5 tane paralel direncim var. 2, 3, 4, 5 tane paralel direncim var. Geçen akım üreteçten 10 amper olmuş. O zaman her bir dirençten ne kadar geçer arkadaşlar? 2 amper geçer diyebilir miyim? Evet, her bir dirençten 2 amper geçer o zaman. Dirençlerden biri koparsa kalan 4 dirençten birinin üzerinden geçen, bakın ne diyor? Dirençten geçen akım. Paralelde zaten voltlarım aynı. O zaman bunun kopmasıyla değişen hiçbir şey olacak mı bunlardan geçen akımda? Hayır. Sadece üreteç üzerinden geçen akımım niye düşecek? 8 ampere düşmüş olacak arkadaşlar. Ama bakın dikkat sorusu bize neyi sormuş? Direnç üzerinden geçen akım. Yani 8 aramayın, gözünüzü seveyim. Sadece ne demiş? Direnç üzerinden demiş 2 amper geçmiş olacak arkadaşlar. Yani cevabımız D seçeneğine yerleştirilmiş. Bir cisme verilen ısı, cisme ait. Bakın ÖSYM'nin vazgeçilmezi. Ne? Isı ve sıcaklık. ÖSYM'nin vazgeçilmezi, bilginiz olsun. Bir cisme verilen ısı cisme ait özelliklerden hangilerini değiştirebilir? Ben bir ısı verdiğim zaman cismin sıcaklığını değiştirir miyim? Evet. Eritebilir miyim? Ya da dondurabilir miyim? Ya da buhar haline getirebilir miyim? Evet. Boyutlarını değiştirir miyim? Eğer metalse evet. Hepsini değiştirebilirim. Hangilerini değiştirebilir demiş. Hepsini değiştirebilir. Yani cevabımız D seçeneğine yerleştirilmiş. Altıncı sorumuz. Tüm sürtünmelerin önemsiz olduğu bir ortamda A noktasından şekilde gösterilen ok yönünde geçen K cismi bir süre sonra E noktasından geçiyor. Eğer ortam sürtünmesizse ne diyordum? E ilk eşit E son. Eğer sürtünmeli ise ne diyordum? E ilk eksi sürtünme eşittir E son diyor. Sürtünmeli ise. Cisim A ve A ve E noktalarından geçişi sırasında, yani eğer yine şöyle söyleyeyim, sürtünmesizse ki sürtünmesiz, mekanik enerji ne yapıyordu? Korunuyordu. Mekanik enerji neydi? Kinetik artı potansiyel enerji demekti. Okuyacağım ifadelerden hangilerine ulaşılabilir demiş. Bakalım. Cisim B noktasından geçerken, B'den geçerken mekanik enerjisi bu nokta kinetik enerjisine eşit mi? Evet, çünkü hem kinetik hem potansiyelin toplamı burada enerji korunacağı için doğru. Cisim C noktasından geçerken mekanik enerjisi yerçekim potansiyeline eşittir. Diyebilir miyim? Hayır.
Cisim B noktasındaki hızı en büyük arkadaşlar. B noktasından geçerken sahip olduğu hızdan büyük mü? Evet, çünkü yukarı çıkan cisim ister sürtünme olsun ister olmasın ne yapacak zorunda? Yavaşlamak zorunda. O yüzden cevabımız 1 ve 3, yani C seçeneğine yerleştirilmiş olacak arkadaşlar. Evet, son sorumuza geldik fizik alanında. Bakalım ne diyor soruda? İnce kenarlı bir mercekte. İnce kenarlı mercek ve optik sorusu. Hemen çizdim. İnce kenarlı bir mercek. Bazen böyle gösteriliyordu. Bazen böyle gösterilir ince kenarlı mercek. Bazen de böyle üç şekilde de gösterimi vardı arkadaşlar. Mercekte görüntü özelliklerini incelemek isteyen Mustafa bunun için odak uzaklığı 24 cm olan odak uzaklığı F ne kadarmış burası? 24 santimetreymiş arkadaşlar. 24 santimetre olan ince kenarlı bir mercek kullanır. Daha sonra merceğin asal ekseni üzerine ve asal ekseni dik olarak yerleştirdiği ışıklı cismin görüntüsünü bir perde üzerinde ve cisimden daha küçük olarak, bakın bir görüntüsünü nerede görüyor? Bir perde üzerinde. Perde üzerinde görüyorsam bu görüntüm sanal mı gerçek mi? Gerçek. Gerçek görüntüler neydi? Tersti. Ve gerçek görüntüyü nerede elde ediyorum arkadaşlar? Benim sağında mı solunda mı? Yani merceğe yakın mı uzak mı? Demek ki bu cisim bu arada bir yerde olmalı. Ne demiş? Kendisinden daha küçük. O yüzden nerede olmalı? Merkezin dışında. Burası daha net görünüyor. Şuraya ekleyelim. Ya merkez F'in 24 ise burası. Burası da 24 çünkü merkez dediğimiz kaç F'ti? F'ti. Yani cisim merkezin dışında olsun ki görüntüsü F ile merkez arasında, şuna cisim diyelim. Şuna da görüntü diyelim arkadaşlar. F ile merkez arasında ters, yani gerçek olsun arkadaşlar. Daha küçük olarak gözlemler. Buna göre Mustafa'nın cismi yerleştirdiği noktanın merceğin optik merkezine uzaklığı hangileri olabilir demiş. Bir kere merkezin dışındaysa cisim ne kadar olmalı uzaklığı? 48'den büyük olmalı. 48'den büyük olan hangi şıkkım var arkadaşlar? Yalnızca 2 var. Yani cevabımız B seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Bir TYT denemesinin fizik kısmını bitirdik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, limit denemesinin, TYT limit olduğumuz denemenin kimya sorularını beraber cevaplandırıyoruz. Bakalım 8. soru.
Hangisi zayıf etkileşimler tanımına uymaz? Zayıf etkileşimler moleküller arasında gerçekleşen etkileşim türevleriydi. Tuzlu suda tuz ve su arasındaki etkileşim, iyonik iyon dipol etkileşimi uydu. Buzlu suda buz ve su arasındaki etkileşim. Buzlu suda buz dediği karbondioksit geliyor arkadaşlar. Yazmıyor. Şunu alalım bakalım bu yazıyorsa. Bu da kovalente neye girmiş oldu arkadaşlar? Moleküler ve su dipol oldu. Apolara dipollük. İndüklenmiş dipole dipol. Sıvı azot azot molekülleri molekül demiş. Bu da gitti. Bir hidrojen florür molekülünde hidrojen ile flor arasında hidrojen florür molekülü demek HF demek ki atomlar arasında bu neye giriyor? Güçlü etkileşim giriyor. Demek ki cevabı ne gelmiş oldu? Denizli. Sıvı neonda neon atomlar arasındaki etkileşim. Şimdi neon zaten soy gazlar hepsi London'da. Zayıf etkileşim, atom arasında zayıf etkileşim görülüyor. 9'a bakalım. 9'da ne demiş bize arkadaşlar? Hangileri doğru olabilir demiş. Bakalım periyodik cetvelden kesinlikle demediği için şimdi daha kolay. Atom çapı aşağıya doğru artarken arkadaşlar çarp kardan adam modeliydi. Bu tarafa doğru burun diyorduk, azalıyor. Z büyük, X büyük, Y gelecek. Doğru. İyonlaşma enerjileri arkadaşlar 2A olabilir, 3A olabilir. Doğru olabilir dediği için, kesinlikle demediği için X büyük, Y büyük, Z diyebiliriz. Bu da doğru mu arkadaşlar? Evet doğru. Burayı sen 2A grubu alırsan bu büyük, daha sonra diğerleri geliyor. Elektron ilgisi ne demiş arkadaşlar? Elektron ilgisi belki burası klordur. Z daha büyük kimden? Flordan. O da kimden büyük arkadaşlar? Burayı 6A, burayı 7A alırsan o da oksijenden daha büyük dersin. Bu da geldi. Cevap ne gelmiş oldu? Edirne gelmiş oldu. Evet bakalım diğerine ne demiş bize? Bir sürü bir sürü bir şeyler vermiş arkadaşlar. Analizde bunları da söylemiştik hatırlıyorsanız TYT analizde YouTube kanalımızda var. Hangilerinde gözlük ve önlük kullanmak yeterli değildir? Hemen Adana şıkkını diyorum. Niye? Çünkü radyoaktif madde içerdiği için arkadaşlar sadece gözlük ve önlük kullanmak yeterli değildir. Geçelim 11'e. Ne demiş bize? Bitkisel ve hayvansal yağları vermiş arkadaşlar. Sabun ve deterjanı diyor. Hangileri doğrudur demiş. Deterjanlar petrolden elde ettikleri için doğada kolaylıkla parçalanırlar dedik. Bu yanlış mı? Evet hocam yanlış. Sabunun toprak ve su kirliliğine etkisi deterjandan daha fazladır. Hayır, sabun organik, bitkisel ve hayvansal. Deterjan tamamen neye giriyor arkadaşlar? Petrol türevine giriyor. Sabun sert sulardaki kalsiyum ve magnezyum iyonları ile çökelek oluşturur. Evet, sabunlar sert sularda ne yapıyor arkadaşlar? Köpürmeme özelliği var. Sabun tekstil ürünlerini deterjana göre daha fazla yıpratır. Yanlış demiş. Hangisi doğrudur diyor. Biz zaten doğruyu bulduk. Sabun petrokimyasal bir ürünken deterjan bitkisel. O da zaten tamamen yanlış. Yukarıda verdiği bilgiyle ne yapıyor? Çelişiyor. O yüzden ne geldi? Ceyhan geldi. 12'ye bakalım arkadaşlar. 12'de bize ne demiş?
Katıları vermişler. Evet. Moleküler katılarda dipol dipol hidrojen bağı veya ne diyor? London diyor. Arkadaşlar katılar yine YouTube kanalımızda yüklü 9. sınıf ve TYT olarak haberiniz olsun. Oradan da bakabilirsiniz. Doğru mu? Doğru. Kovalent katı, kovalent bağ. Evet. Metalik katı, metalik K. Hangileri doğrudur demiş. Hepsi de doğru geliyor. Cevabı ne gelmiş oldu? Edirne gelmiş oldu. 13'e bakalım. Ne diyor bize? Arif karışımların özellikleri hakkında bir tabloya göre tik atmış. Bakalım kaç tanesi doğrudur. Karışımların belirli formülleri yok. Doğru. Karışanların arasında sabit bir oran vardır. Yoktur demiş arkadaşlar. Doğru. Fiziksel yollarla oluşuyor. Fiziksel yollarla ayrışıyor. Evet, karışımlar doğru. Tek tanecik içerirler. Yanlış. Birden fazla içerirler. Sabit erime kaynama noktaları vardır. Buna da ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Yoktur arkadaşlar. O yüzden ne gelmiş oldu? Edirne gelmiş oldu. Bakalım 14. sorumuz 10. sınıfın son ünitesinden bir konu herhalde. Yağlar dediğine göre evet. Ne demiş bize? Hangileri doğru vermiştir? Gülten sızma yağ işlenerek asit oranı düşürülmüş yağdır. Sızma yağ en kaliteli yağ, asit oranı yüksek bir yağdır. Gülten tamamen eledik. Gülten çalışmamış, tembel. İlknur hayır, işlenmiş olan yağ rafine yağdır. Evet, İlknur'un dediği doğru arkadaşlar. Sena rafine ve sızma yağın belirli oranda karıştırılmasıyla Riviera yağ oluşur demiş. Doğru mu? Sena'nın dediği de doğru. Hayır, rafine ve sızma yağın karışım ile vinterize yağ oluşur demiş. Hayır arkadaşlar. Rafine ve sızma yağ ne diyor? Karışım ile vinterize yağ ne yapmıyor? Oluşmuyor. Vinterize yağ en zeytinyağının böyle en düşük asit oranı yüksek olanla beraber geliyor. O zaman cevabı ne gelmiş oldu? Bursa olarak karşıma ne yaptı? Çıktı. TYT soruları zaten 7 soru olduğu için daha kısa sürede bitiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar, Limit TYT sınavının biyoloji kısmını beraber çözeceğiz. Hemen başlayalım 15. sorudan. Çok antibiyotik kullanan bir insanda kanın pıhtılaşmasında sorun ortaya çıktığı gözlenmiş. Bu durumun temel sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada insan vücudunda kanın pıhtılaşmasında rol oynayan şeyleri bilmemiz lazım. Şimdi biz organik bileşiklerde, vitaminlerde K vitamini hakkında ne demiştik? Eksikliğinde kanın pıhtılaşamaması veya pıhtılaşma süresinde bir uzama görülebilir. O zaman bir kişi çok antibiyotik kullandıysa bağırsaklarında K vitamini üreten bakterileri ne yapmış olabilir? Tabii ki öldürmüş olabilir. Bunun temel sebebi ne olabilir? Hemen bakıyoruz. Antibiyotikler demir eksikliğine sebep olmuştur. Hayır, demir eksikliği ile aslında kanın pıhtılaşmaması arasında bir alaka yok.
B'ye bakıyoruz. Antibiyotikler K vitamini üreten yararlı bakterileri öldürmüştür. Temel sebebi bu olur arkadaşlar. Cevabımız Bursa ama diğer şıklara da bakalım. Antibiyotikler sadece parazit bakterilere etki eder. Hayır, parazit bakterilere etki etseydi zaten yararlı bakterilere etki etmezdi, onları öldürmezdi ve dolayısıyla biz K vitamini eksikliği görmezdik. Ona bağlı olarak da kanın pıhtılaşmasında bir sorun ortaya çıkmazdı. D'ye bakıyoruz. Antibiyotikler A vitaminin eksikliğine sebep olmuştur. A vitamini eksikliğinde ne olur arkadaşlar? Tabii ki gece körlüğü biz görüyoruz. Gece körlüğünün bir sebebi A vitamini eksikliğidir diyoruz. E'ye baktık. Antibiyotik akyuvar hücrelerine zarar vermiştir. Arkadaşlar bu akyuvar hücresiyle kanın pıhtılaşması arasında bir alaka yok. Akyuvar hücresi ne yapıyordu? Bizim savunma sistemimizde görev alıyordu. 16. soruya bakıyoruz. Canlılar arasındaki beslenme ilişkilerini gösteren her katman o canlının trofik düzeyi olarak adlandırılır. Trofik düzey canlının besin piramidindeki yerini belirtir. Bir besin piramidinde yer alan canlılarla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen şuraya basit bir besin piramidi çiziyorum. Biz besin piramitlerini anlatırken en alt basamak birinci trofik düzey, ikinci trofik düzey, üçüncü trofik düzey ve dördüncü trofik düzey diye yazalım. Hemen bakalım. İkinci trofik düzeyde yer alan canlılar birinci derecede tüketicilerdir. Hemen bakıyoruz. Şimdi bu birinci basamakta ototroflar yok muydu? Ototroflar kendi besini üretiyor ama diğer basamaktaki canlılar heterotroftur. Yani ilk birinci heterotrof tüketici olanlar kimdir? İkinci trofik düzeydir. Bu doğrudur. B'ye bakıyoruz. Birinci trofik düzeyde ototrof canlılar yer alır. Evet, bu da doğrudur. C'ye bakıyoruz. Birinci trofik düzeydeki canlıların biyokütlesi, buradaki canlıların biyokütlesi, buradaki canlıların yani ikinci trofik düzeydeki canlıların biyokütlesinden daha düşüktür. Biz şunu söylemiştik. Piramitte üreticilerden tüketiciye doğru gidildikçe, yani aşağıdan yukarı doğru gidildikçe biyokütle miktarı azalır. En çok biyokütlesi olan nedir? Ototrof canlılardır. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifadedir. Ama D ile E'ye de bir bakalım. Üçüncü ve dördüncü trofik düzeylerde tüketici canlılar yer alır. Evet, üçüncü ve dördüncü trofik düzeylerde heterotrof canlılar yani tüketici canlılar yer alır. E'ye bakıyoruz. İkinci trofik düzeyde yer alan canlılar simbiyotik bakteriler sayesinde selülozu sindirebilirler. Şimdi buradaki canlılar ototroflarla yani bitkilerle beslendiği için biz bu canlılara otçul canlılar diyoruz. Ot yiyen canlılar. Biz bunu selülozu anlatırken de söylüyorduk. İnsanlar selülozdan yararlanamıyor ama otçul hayvanların bağırsak florasında bazı bakteriler var selülozu sindirebilen ve bu sayede otçul canlılar aldıkları selülozdan yararlanabiliyordu. Yani E şıkkı da doğrudur arkadaşlar.
17. soruda demiş, ne demiş? Mitoz bölünmenin bazı evrelerinde kromozomlar iki kromatitli. İki kromatitli demek ne demek? Tabii ki şunlar bir arada bulunacak demek. Mitoz bölünme geçiren bir hücrede bu evrelerden hangilerinde kromozomlar iki kromatitlidir? Yani bunlar birbirinden ayrılmamıştır. Profazda zaten bir arada, metafazda zaten bir arada. Bundan sonraki evrelerde biz bunların ayrı şekilde durduklarını biliyoruz. Yani metafazda doğru ama telofazda ayrılmıştır. Cevabımız ne olacak? Denizli olacak arkadaşlar. Bir kalıtım sorusu. Aşağıdaki soy ağacında otozomal baskın bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiş. Otozomal baskın, yani vücut kromozomlarında baskın. O zaman bizim X ve Y ile işimiz yok. Harflendirerek biz bu grafiği tanımlayabiliriz. Taralı olarak verilmiş. O zaman taralı olmayanlar diyorum ki çekinik fenotipe ve genotipe sahiptir. Hemen onları yerleştirdim. Şunların da birinci harfi kesinlikle büyüktür. İkinci harfi hakkında yorum yapamayacağız. Sadece diğer yavrulara göre bir şeyler söyleyebiliriz. Şimdi bu yavruya gelecek olursak küçük A'nın birini kimden almış? Bundan almış. Birini kimden alacak? Tabii ki bu bireyden. Şimdi şu bireye geliyorum. <coughs> Ya da şuna gelelim. Şimdi bu birey küçük A'nın birini bundan alacak, diğerini kimden alacak? Bundan alacak. Şimdi şu bireyin genotipini belirlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Büyük A'yı babasından aldıysa annesinden kesinlikle ne alacak? Küçük A. Şimdi şu bireyi de aynı şekilde belirliyorum. Babasından büyük A almış, annesinden ne alacak? Kesinlikle küçük A. Bize ne sormuş? T ile gösterilen çocuğun özelliği fenotipinde gösterme olasılığı. Şimdi annesiyle babasının genotipini bulduk ya, bunları çaprazlıyoruz arkadaşlar. Ve baskın özellik gösterenlerini fenotipinde alıyoruz. Şimdi bu 4 yavrudan kaçında? 3'ünde görülmüş. Yani 3/4 ihtimalle bu T bireyi özelliği fenotipinde gösterecektir. Cevabımız Edirne olacak. Burada canlılar verilmiş, yani isimler verilmiş, sistematik grupların isimleri. Sazan balığı ile ilgili bazı sistematik kategoriler yukarıda verilmiş. Bu kategorilerin genelden özele doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisinde doğrudur? Bir de notumuz var. Cins isminin sonuna idea eki getirilerek familya ismi oluşturulur. Şimdi biz şunu biliyoruz değil mi? Canlıların sınıflandırılmasından.
7 tane bizim sistematik kategori grubumuz vardı. Soruda ne demiş? İdea varsa bu ailedir. Hemen şuraya bakıyorum 3'e. O zaman 3 ailedir değil mi? Eğer bir canlının iki ismi varsa o tür ismidir. O zaman ikincisi de burada olacak. Bu da yani birinci öncül de burada olacak. Bize ne demiş? Genelden özele doğru. Yani yukarıdan aşağıya doğru sıralandığı zaman hangi sıralama olur? 3, 1 ve 2 sıralaması. O da B şıkkında mevcuttur arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Bir deney düzeneği verilmiş. Ne diyor? Aşağıdaki düzenekte bağırsak bir torbanın içine %5'lik nişasta çözeltisi, cam kavanozun içine de nişastanın ayrıcı olan iyot ile amilaz ve maltaz enzimleri eklenerek yeterli bir süre bekletilmiştir. Amilaz nişastayı, maltaz ise maltozu sindiren enzimdir. Buna göre hangileri doğrudur? İyot nişastayla mavi renk verir. Şimdi burada bağırsak zarı sadece monomere ve suya geçirgen, yani ikili yapı olsa bile bu bağırsak zarından geçmez. Dolayısıyla nişasta bağırsak zarından nereye geçmez? Nereye geçmez? Kaba geçmez. Amilaz enzim, maltaz enzim, bunlar protein yapılı olduğu için büyük moleküller. Bunlar da nereye geçmez? Bağırsak zarını geçip bağırsağın içine gelmezler. Ama iyot bir çözelti olduğu için buradan geçebilir diyoruz. Bu bilgilere göre hemen şıklara bakalım. A şıkkı, bağırsaktaki nişasta cam kavanoza geçeceği için cam kavanozda mavi renk oluşur. Hayır, nişasta büyük molekül olduğu için bağırsak zarından geçmez. B'ye bakıyoruz. Bağırsaktaki nişasta amilaz enzimi tarafından sindirileceği için nişasta miktarı azalır. Hayır, amilaz dediğim enzim protein yapılı ve proteinler büyük olduğu için bağırsak zarını geçemezler. C'ye bakalım. Bağırsaktan cam kavanoza glikoz geçişi olur. Hayır, geçiş olmaz çünkü enzimler buraya geçmedi ki nişastayı parçalasın. Burada glikozlar oluşsun ve cam kaba geçsin. Bu da yanlış. B'ye bakıyoruz. Amilaz bağırsağın içine geçemeyeceği için nişasta miktarı tabii ki değişmez. Doğru olan bu seçenektir arkadaşlar. E'ye bakıyoruz. Bağırsakta mavi renk oluşabilmesi için nişastanın sindirilmesi gerekir. Eğer biz nişastayı sindirirsek iyot bağırsağın içine geçtiği zaman nişastayı bulamayacağı için boyayamaz ve renk değişimini biz göremeyiz arkadaşlar. Soruları çözdük. İnşallah hepiniz full yaparsınız. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Renderforest.com.